O zaman ben epey küçüğümüşüm ağam. Orada ben işe yaradıysam, iş koymaya yaradıysam beni heriflerin yanına aldılar. Ben var ya ağam hiç anam osanmadım illa. Sen hele osanmadın da ağam görmedim. Ben anamı hiç osanmadım işte İlyas. Ay gidi ağam. Bir zaman benden esme diyeceğim. Anama ağam yemek pişirdi, ne pişirdi bilmiyorum. Bir stil yemek yolladı anama. Heriflerin ağam anam odasında evin üst yanında tek odada duruyor çocuklarıyla biliyorsun. Ben oraya geldim ağam, anam evde yok. Yemeğe gittim geldim bir stille. Anam evde yok. Bacıya şey dedim, anan nereye gitti bugün annene dedim. Anan deveciye düğüne gitti dedi bacı bana.
Yetişemem.
Sonra Allah hacı ben anam iç koyunayla hiç konunu çıkartmış ağam salona koymuş. Anam çok hızlı dedim İlyas. Ben oradan var ya ağam, anamın elbisesini kovaladım İlyas ben. O stili bıraktım ağam. Anam evde yoktu. Ağlıyor ağlıyor geri gittim. Anam bulamadım yine. Hiç anam osanmadım işte İlyas ben. Sonra oradan gelince beni bacıgilde durdurdular ağam. Evlenene kadar bacıgilde durdum. Bir gececik öte yatmaya yollamıyorlardı. Bacı beni iş yüzünden İlyas. Ben gelin olana bile ağam şey yaptım.
Ne diyeyim
Bacıgilin işini koymaya yolladılar hacı beni. Gelin olana. Düğüncü ağam şeye çağ geliyor. Hatice'nin evinin altı yanına çağ geliyor. Ben öyle zeminlerinden ağrı koşu koşu gittim. Bacımın samlarını ovardım İlyas. Mallarını, nelerini, ahlarını kürüdüm. Doldurdum ağam. Koşu koşu düğüncünün önü sıra eve daldım İlyas ben. Oradan bana buruk attılar ağam başıma. Beni yolladılar. Ay gidi be ağam. Biz anamız var deme ağam, anamla babam var deme. Biz analı babalı yetimiz o ağam bacılarım.
Yol vermiyor gönül dağı, geçit vermiyor. Ahirette verilecek hesapları var. Dağdan yüce yarın gönlü, dağlardan yüce. Yüreğimde umutsuzluk acıları var.